Sığmıyorum. Hep kaçıyor.
Nereye gidiyorsun?
Bugün benim adım Duygu, soyadım Yüklü, imza Nur Yerlitaş olaraktan aşkına eşkıya bir kişiliği canlandırıyorum.
Hadi bakalım.
Bir aşk dizisinde başrolüm. Acı falan çekiyorum, Çiğdem Çelik'ten rol çaldım.
Bak sen şu işe. Peki, gel bakalım. O zaman uyaralım, ağır acık içerir.
<laughs>
<laughs> Ezgi.
Ağlamalı güldürmeli.
Aşk dizisinde mi bu sefer yine başrolsün? Hep dizi, hep aşk, hep romantik komedi. Yakışır ama da sanki birazcık yaşça büyük olmuşsun gibi geldi bana.
Gönül istiyorsa demek ki.
Yaşanmışlık diyelim. <laughs>
Yılların yorgunluğu.
Elbiselerini genelde neden bu kadar
Çünkü hep aynı terziye gitmekten
Sen neden vazgeçmiyorsun yahu? Eve mi çok yakın?
çok iyi anlaşıyoruz Öykü Hanım.
Eve mi çok yakın?
Birlikte Rising Star'ı falan izliyoruz, yorumlar yapıyoruz.
Aa, çok tatlısın. <laughs>
<laughs> Yani aramızda duygusal bir bağ var terzimle. O yüzden ondan vazgeçemiyorum. İhanet etmiş gibi hissediyorum kendimi ama o da sağ olsun hiç düzeltmiyor.
anladım ama keşke bir kere, yani bir daha söyle bence, birazcık uzun yapsın.
Ütüsü eksik, değil mi?
Arkasını çekmekten çok kısa.
Ne ütüydü o Gülşah? Bir şey ütüsü, pres ütüsü eksik.
Pres basacaktı.
Hı.
Moda bilgimi konuşturdum.
Güzel.
<laughs>
Saçındakini çok yakıştırdım. Düz bir elbiseyle kullanman hoşuma gitti.
Nur Hanım'ın hediyesiydi. <laughs> Kullanmak istedim.
Sadece çorabından çok emin değilim.
Ya puantiyeli çorap istedim yani bu şekil, böyle noktaları olan. Bunu bulabildim.
Yok. Yine böyle daha iyi olmuş ama yine de çok emin değilim.
Gülşah.
Ya şeye benzettim ama beğendim ama satış yapan var ya VIP, VIP. Biraz öyle olmuş hani elbisenin formunda.
Sana şu an şarkımdan dolayı bir boş bakış, yarım gülüş yani. Hiç de benzemiyorum bence. <laughs>
Çorabına bayıldım. Kafandakine de bayıldım. Sadece elbisenin belki formu, elbisen biraz bana öyle geldi.
Elbisem çok güzeldi kesilmeden.
Terzinin ismini öğrenebilir miyiz?
<laughs> Ayhan abi.
Ay, ay adam kaçı diyemeyecek.
Ayhan abiye sevgiler. Kulakları çınlıyordur.
Kötü reklamdan öldü.
Yok, daha çınlamıyor, çınlayacak. <laughs> Ezgi.
Ben şu üst kısmını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Aksesuarın, saçın, makyajın çok güzel olmuş. Eline taktığın eldiveni de sevdim. Ama işte ya o eldiven ya o çorap, ya o çanta. Ha, onları bir de yani
Kafam karışık, aşk acısı çekiyorum.
Ya ya ya.
elbisenin dikişi falan yani kötü durmuş, kasmış.
Elbisenin dikişi kötü değil, çok güzel ama sadece şu...
Ama boyundan da değil, yukarıda da bir sıkıntı var gibi sanki. Yani buraları böyle toplanıyor, katlanıyor.
Yo.
Onun içinde bir balen olması gerekiyor böyle elbiselerde.
<laughs> Basmış şekerim buraları, bak basmış.
<laughs>
<laughs> Sırtımda kamburum olmuyor, yemiyor orada.
Basıyorlar. O zaman Öykü Hanım niye çaktırıyorsunuz? Siz bir şey demeseniz ben onu kıvıracaktım.
Ama şuradan yukarısı çok güzel.
<laughs> Sen her türlü kıvırırsın. <laughs> Nazlı.
Ben çok beğendim. Çok güzel duruyorsun. Buradayım.
<laughs> Ses geliyor ama.
Kafandaki çok yakışmış. Çorabınla kombinini çok beğendim. Elbisede hatalar var ama güzel görünüyor. Ayakkabılarını da hareketli kullanmanı sevdim.
Teşekkür ederim.
Çantan keşke parlak olmasaydı.
Ayşenur.
Ayağındaki süet ayakkabı artık önü açık ama açılmaktan ayağından çıkacak artık. Ve madem burnu, sözümü cümlemi bitireyim, devamını getirsin cevabını.
Ya benim ayağımda şöyle bir numara problemi yaşıyorum. Peki Ayşenurcuğum.
Öyle bir açık ayakkabı kullanacaksan burnu açık, altına bir tane kalın çorap giymen gerekirdi diye düşünüyorum. Çünkü çorap hala görünüyor ince olduğu için.
Biz seninle hep farklı düşünüyoruz.
O sözümü kesmeyi bırakır mısın artık?
Orada başlıyor işte. Hoşuma gidiyor.
O bildiğin simli bir çorap aslında ve alakasız buldum. Elbisenin dikişi çok kötü. Yani şu kısım güzel duruyor ama yan taraftan falan o kadar böyle basık ki senin bedenine göre yapılmadığı belli oluyor burada şu an.
Benim bedenime göre yani.
Senin beden, sanki kendi bedenini herhalde 32 falan sanarak yaptırıyorsun herhalde o kıyafetleri.
Evet 34 giyiyorum Ayşenur.
Her getirdiğin
Ve senin ne giydiğini merak ediyorum yani kaç beden giydiğini.
şey sana olmuyor. Her getirdiğin şey böyle yanlış kesim oluyor ya. Adam üstüne yaptığı halde herhalde seni 32 beden falan görüyor.
Bu şu an bana dar değil yani. Hatta birazcık bolluk olabilir ama dar değil ve 34 beden.
Üstünde beğendiğim tek şey kafandaki aksesuar, saçın ve makyajın. Onun dışında hiçbir şeyini beğenmedim.
Teşekkür ederim Skinny Ayşenur.
Rica ederim.
Çiğdem.
Senin bazı durumlarını not alacağım şuraya çıkıp böyle fantezi hallerini. Bana laf atarken önce bunları bam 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 böyle kolajlayacağım sosyal ortamlarda. Yakışmış, çok beğendim ama fazlalıklarım var sanki eldiveninle elindeki fazla gibi.
Abartmak istedim.
Yakışmış yani.
<laughs> Kendimi şımarttım bugün. <laughs>
Ama yaşından daha fazla hep yani. Bazen öyle yapıyorsun. Bazılarını çok yakıştırıyorum. Bazılarını aşırı fazla buluyorum sende.
Ya sen bugün yer değiştirmişsin. Sen 20 yaşında gibisin. Ben daha fazla. <laughs> Yaşını söylemedim Çiğdem.
Ben dışarıda hep böyleyim ama normalde.
Didem.
Ben de beğendim, güzel duruyor ama sanki böyle elbisenin hani şuraları bir değişik duruyor gibi. Sadece onu, yani elbisenin formunu beğenemedim. Ayakkabıların da güzel, önden baktığımda boyunu kesmemiş, güzel duruyor. Bu çorap kaçıklığı herhalde bize kader oldu eleme gecesinden beri. Hepimizin çorapları teker teker kaçıyor. Yani güzelse sadece şurada böyle küçük bir pırıltı, bir kolye isterdim. Bu kadar.
Hemen son yorum alalım.
<clears throat> Elbiseyi yakıştırdım. Aksesuarın çok güzel başındaki. Çorabın çok güzel. Çantanın ışıldamasını istemezdim sadece. Çorabını çok beğendim. Ama bence yedekli çorap ya giyeceksen yedeğini taşı sen.
Yedek çorabım var.
Ama burada yırtıldı. Yani yoksa değiştirirdim tabii ki canım arkadaşlarım ama vakit nakittir diyerekten
Hepimizin zaten çorap giyeceksek yedeğimizi taşımamız gerekiyor aslında.
taşıyorum.
Nihal saldı mı tam salıyorsun kendini ya. <laughs> Ne alemsin.
Susmuyorum değil mi?
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Nihal Candan, ayakkabı 50 lira, çorap 15 lira, elbise 100 lira, eldiven 20 lira, çanta 120 lira.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Kemal Bey. <laughs>
Elbiseni hiç beğenmedim.
Ya güzel bir elbiseydi.
Değil.
Peki.
Tadilatı da kötü olmuş. Sen bence terziyi değiştir artık.
<laughs> Alışkanlıklarımdan vazgeçemiyorum.
Bence sana düşman bu terzi. Arkadakilerden birinin kankası.
Ayşegül'üm bence. <laughs>
Kafan çok güzel. Onur'un hediye ettiği şey mi?
Evet. Nurella hediye etti.
Çorabına da bayıldım. Çok güzel çorap.
Teşekkür ederim.
Evet, sen çoraplarla aran pek iyi değil.
Hep yırtılıyor üstümde.
Kötü görünmüyorsun, evet. Zarif ama elbisen kötü.
Teşekkür ederim.
Ay Nihal gelmiş.
Ay Nurella.
Kız Nihal. Nereye gidiyorsun? Bir şeyin eksik elinde. Tezgahın. Anladın sen onu.
Bugün duygu yüklü kişilik ben olayım dedim.
Duygu yüklü müsün?
Evet, yoğun.
Bak Duygu burada.
Derin duygular besliyorum size karşı.
Öyle mi? Bu sezon ben de sana besliyorum. Geçen sezon bir...
Iğdınız bana karşı.
Bu sezon bir sevimli geliyorsun. Elbisen hatalı provası. Senin bir kabahatin yok. Çünkü bir kalın bir saten kumaş. Biraz bir hatalar var arkada gördüm onu neyse. O bir tarafının kulağı daha fazla. Ben olsaydım üstün çıplak, altına çok kalın bir çorap giyerdim. Tam simsiyah yapardım kendimi. Eldivenim fazla, doğrudur. Çantanı beğendim.
Teşekkür ederim.
Kafan çok yakışmış, hiç aksesuar takmamışsın. İyi ki takmamışsın. Yani. Ama o Nihal nerede? Hani o marin konseptinde gelmiştin ya. Bu Nihal nerede?
Değil mi?
Bir anda bir düşüş yaşadım.
Ay, o kafandakini bile takamamışsın doğru dürüst. Biraz onu şöyle öne getir.
Ya Ender abi beceremedi. <laughs>
Ama ay çok deli bu.
Ay 7.
Ay çok teşekkür ederim Nurella.
Nihal, Nihal, Nihal.
Efendim Ivana Hanımcığım.
Denge tutamıyorsun.
Değil mi?
Çorap güzel, taşlı çorap. Evet ama böyle bir çorap üstünde maskülen, çok sade boyfriend ceket elbise gibi, gömlek elbise giymelisin. Çünkü çoraplar yetiyor şu anda. Ne o kafadaki çiçekler ne de o elinde aldığın taşlar. Böyle bir şey yapsaydın o çoraplarıyla, belki çizmeyle, deri çizmeyle, deri çantayla daha maskülen, daha modern bir hava yaratabilirdin. Şu anda çok alaturka oldu.
Ne?
Her şey, hem eldiven, hem de o şapka, hem de saten elbise, hem de hatalı, hem de taş, hem de o ayakkabı görmek istemiyorum.
<laughs> Hemen gideyim o zaman, çok çıkmayayım kamerada.
6.
Ay günah.
Teşekkür ederim.
Bu kadar hazırlanmış Nihal'im benim.
Yanlış hazırlandı.
Ah ah.
Kalbim kırıldı.
Ay kırıldı Nihal'im ah. Ay bir hediye vereyim sana.
Ay lütfen.
Ama gala gece
Hiç hayır demiyor.
Ayşegül duymasın bak.
yıktın.
Burada bir şeyler söyledim.
Anam bütün bantlarım gitti.
Ama bana vermediniz o gün.
Sen araba aldın.
Sen ara...
Ama kazanana bir eli bant verecektiniz.
Yetmiyor mu?
Onu da vermediniz Nur Hanım.
Ay yetmiyor sana hiçbir şey.
Gözün doysun gözün.